Evet, 5'i itibariyle adaylık sürecimiz, aday adaylığı başvuruları tüm ilçelerimizde bitti. Şimdi artık değerlendirme ve artık sürecin başlama zamanı geldi. Aday adaylarıyla birlikte. Bugüne kadar yapılan başvuru sayımız merkez ilçede 8 aday adayımız var. İlçe belediyelerinde 25 aday adayımız var belediye başkanlığına. Beldelerimizde 9 aday adayımız var. Toplamda il genelinde 42 aday adayımız var. Belediye başkan aday adayımız var. Belediye başkan aday adaylarımızın haricinde İl Genel Meclis üyeliğine 76, belediye meclis üyeliğine de 143 aday adayı arkadaşımız var. Dün itibariyle süreç başladı aslında. Burada parti meclis üyemiz buradaydı, Baki Aydöner. İstanbul Milletvekilimiz Gamze Akkuş buradaydı. Gamze Akkuş İlgezdi buradaydı. Aday adaylarımızın tamamıyla, belediye başkanı aday adaylarımızın tamamıyla görüşmeler yaptılar. İlçe başkanlarımızla görüşmeler yaptılar. Sürecimiz bu şekilde başlamış oldu. Biz de geçen hafta ilçe başkanlarımızla beraber oturduk, bir değerlendirme yaptık. Bununla birlikte sürecin nasıl gideceğiyle ilgili bir toplantıydı. Genel Başkanımızın da bu sürede gittiğimiz her toplantıda açıkçası Genel Başkanımız da bize bu süreci örgütün yöneteceğini, kesinlikle örgütün kararları ön planda olacağını belirtmişti. Biz de burada aynı şekilde ilçe örgütlerimizle birlikte hareket ederek ilçelerimizin görüşlerine göre hareket edeceğiz. Aday adaylarımızın saplamaları bu şekilde olacak. Ciddi anlamda bir ön seçim talebi var. Ama burada tabii örgütlerin, tabanın sesini dinleyeceğiz. Nerede ön seçim yapılmak istiyorlarsa biz de aynı şekilde altına imza atıp orada ön seçim yapılmasını sağlamak için mücadele vereceğiz. Ankara'ya da bu şekilde görüş bildireceğiz. Aday adaylarımız için hepsine, hem belediye meclis üyeliğine, hem il genel meclisine, hem belediye başkan aday adaylarımıza başarılar diliyorum. Bu süreçte tabii bizi mutlu etti. Türkiye genelinde bir önceki seçimde başvuru sayısının %60 bu dönem arttı açıkçası. Bu değişimden sonra halktaki değişim talebinin aynı şekilde de başvurulara yansımasıydı. Biz de bu şekilde 9 ilçe 7 beldede hepsinde iddialıyız. İnşallah belediye sayılarımızı çok yukarı çekeceğiz bu dönem. Çünkü bir önceki dönemde çok kısa bir çalışma zamanımız kalmıştı. Ancak bu dönem öyle olmayacak. Aralık sonuna kadar Belki Ocak başı diyebiliriz. Tüm aday adaylarımızı sahaya, daha doğrusu adaylarımızı, yani o güne kadar hepsi adaylaşacak. Adaylarımızı sahaya çıkartmış olacağız. İlçe örgütleriyle birlikte, tüm örgütümüzle birlikte kampanya süremiz 75-80 gün minimum olacak. Bir önceki dönem 40 gün civarında, 35 gün civarındaydı. Hemen hemen iki katı kampanya süremiz olacak. Onun için bu dönem daha kapsamlı, güzel bir çalışma yapacağız. İnşallah Edirne'nin dört bir tarafında Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dikeceğiz. Bu yönde de çalışıyoruz. Tüm aday adaylarımıza başarılar diliyorum.